Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizinle BattleBlock Theater oynayacağız. Öncelikle söylemek isterim, uzun zamandır video gelmedi. Uzun zamandır ilk videom olacak. Kanalımdaki abone sayısı gayet güzel artmış. Hepinize teşekkür ederim. Her neyse, hemen başlayalım. Oo, çok havalı. Ama biz gene normal moddan başlamak istiyorum. Hmm, ne seçelim? Buradaki olabilir. Bu hoşuma gitti, tamam. Bu olabilir. Şimdi bunlar ne bilmiyorum açıkçası. Böyle olsun. Tamam. Devam edelim. Her neyse. Ee, başladık ama çok tuhaf yerdeyiz şu an cidden. I hope the purple. Önceki hapishanedeki adamdan daha iyi olursun diyor bana. Girelim. Tamam. Başlayalım. Umarım eğlenceli bir şey olur arkadaşlar. Tamam, başladık. Şimdi tuşları hatırlamam lazım. Şimdi böyle bir şey yapıyorduk. Vuruyorduk. Orta tuş işe yaramıyordu. Tamam. Nasıl yapıyorduk? Tamam. Hemen geçelim. Al bakalım. Oyunda bu arada yüzemiyoruz. O yüzden oraya gitmeyeceğim. Bunlar beni zıplatması gerekiyor. Evet. Hemen çıkalım. Hop. İlk bölüm bitti. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Tamam. Hmm. Bunlar ne işe yarıyordu? Zıplatıyordu. Hızlıca gidelim. Hop. Ha, ölüyorum. İyi bari çok uzakta başlamadık.
Tamam. Arkadaşlar da kurtulduk. Şimdi buraya geçelim hızlıca. Ah be. Çok saçma bir yerde öldük. Hemen hızlıca ilerleyelim. Hızlıca. Cidden. Hızlıca ilerlemek istiyorum. Tamam. Biraz daha bekleyeceğim. Tamam. Aldık. Ve neyse. Oo, başardım. Suya itelim arkadaşı. Kediler de yüzemiyorlar bu arada. Sadece biz değil. Neyse, ikinci bölümle bitti. Yes. Çok kolay bu oyun. Hızlıca geçelim. Yanındaki arkadaşlar da bu arada çok tatlı görünüyor. Gözlerinden ağlayan. Gözlerinden ağlayan. Cidden saçma bir terim oldu. Kusura bakmayın. Ha evet. O zaman şöyle yapacağız. Çup. Sen kime vuruyorsun ha? Fat. Çat. Pat. Öldü. Aa, alamıyoruz. Ben onu alacağım ama. Oo, sandım şey mi? Evet. Tüh be. Hep kalsaydı güzel olurdu. Oo, burayı çok seviyorum. Hop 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 hop. Cidden en eğlenceli kısımlarından biri burası. Tamam. Biraz daha yapmak istiyorum. Hmm, gelmesini beklerim. Tamam. Burada ne yapacağız? Oo, çok havalı. C T R L'ye basınca aptal aptal hareketler yapıyor.
Öl. Öl. Oo, bayağı da sağlam vuruyor. Aa, niye ölmüyorsun sen? Seni hain yaratık. Beni öldürebileceğini mi sandın ha? Hayır, kendim ölebilirim. Sana ihtiyacım yok. Çıkışa gitmeden önce şöyle bir gezelim. O gemi bayağı havalı görünüyor. Hadi biraz gemiye binelim. Yeah, başka bir şey var mı acaba burada? Oyun çok fazla W'ye basınca pa- kendimizi patlatıyoruz. Acaba adamları öldürebilir miyiz bu şekilde? Lanet olası kedilerin sonu gelmeli. Tamam ya, düzeldi. Üçüncü bölüm. Ha, bakalım. Ha, bir ile şeymiş. Bir ile ikinci bölüm arası. Üç ve üçüncü bölüm. O zaman şöyle yapalım. Yeni yere geç, yeni kapıya geçeceğimize göre bu, bölüm, bu bölümü burada bitirelim. Birazcık kısa oldu. Kusura bakmayın. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın, biraz kısa oldu. Fazla zamanım yok benim de, o yüzden böyle yaptım. Sınavlarım bitti. Artık daha çok video çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.